Nerede?
Yukarıda hocam, çatıda. Sesi duyunca bahçeye girip baktım, yukarıdaydı.
Sen girerken görmedin mi?
Yok hocam, kimseyi görmedim. Sonra aşağı bir şey düştü, gittim baktım telefonu fırlatmış. Hala orada.
Nereden çıkılıyor çatıya?
Gelin hocam, ben götüreyim sizi.
Oho! Vay vay vay. Cihan Hoca oley! Cihan Hoca oley! Cihan Hoca oley!
Lan oğlum akıllanmayacaksın mı sen? Ha?
Akıllanmayacağım.
Ne o? Atlamayacak mısın yoksa? Ama hiç sanmıyorum. Sen o kadar salak değilsin. Sen zeki bir çocuksun değil mi? Ha?
Ne biçim adamsın sen ya? Senin beni ikna etmen gerekmiyor mu?
Ve sen bunları duymak istemiyorsun ki.
Aa. O zaman söyler misin Kerem Sayer ne duymak istiyor?
Kerem Sayer ona acıyalım istiyor. Annem beni sevmiyor, babam beni sevmiyor, kimse beni düşünmüyor. Her istediğin yapılıyor. Paraysa para, arabaysa çifter çifter. İstediğin yere gidiyorsun. Ama yok. Sen bir yol tutturmuşsun böyle. Zengin ailenin mutsuz çocuğu. Vay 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 vay.
Vallahi çok biliyorsun.
Neden attın telefonu?
Ne?
Güvenliklerin alacağını biliyordun değil mi? Duyacağını. Duyup da birilerini buraya çağıracağını biliyordun. Yalan mı?
Yalan. Peki sen beni Amerika'ya yollayacaklarını biliyor musun?
Biliyorum. Geç bunları, boş ver. Kurban rolünde kadrolu oyuncu olmuşsun sen. Acıların çocuğu.
Biraz Shakespearean olmadı mı hocam? Sen benim ne çektiğimi nereden bileceksin?
Çok güzel şarkı o. Ahmet Kaya'dan. Sizler benim ne çektiğimi nereden bileceksiniz? Hayatında bir kere olsun dürüst ol. Burada kalacak, sana söz veriyorum. Hiç kimseye de hiçbir şey söylemeyeceğim. Bana gerçekten ne hissettiğini söyle.
Tamam. Söyleyeyim. Ama bunu benden bir daha duyamazsın. Haberin olsun. Hatırlatırsan da inkar ederim ona göre.
Tamam, kabul, peki.
Hani benim hayatım çok güzel ya. Altımda arabalar, para desen sıkıntı değil. Ben çok yalnızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.